Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte görüyorsunuz ki Brawl Stars'tayım. Brawl Stars'ta bir hesabım vardı, Salah Osman diye. Onu geri aldım. on beş bin kupalık, yani ben iki buçuk yıldır, belki de üç yıldır oynamıyorum bu hesabı. Bakın elli yedi karakter var. Ya şu yeni gelen karakterleri de çok bilmiyorum ben bu arada. Neyse arkadaşlar, bugün maç yapmayacağız. Bugün Star hediyesi açacağız. Evet. Star hediyesi açma videosu. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Haydi bakalım, efsane çıksın. Efsane yazsın da yeter. Çıkmadı. Draco. Tamam. Bence buradan destansı çıkar. Ya hadi be Supercell. Aptal mısın sen ya? Elmas, beleş elmas. Hadi be. Yok arkadaşlar. Siz abone olmamışsınız, o yüzden vermedim. Bakalım siz abone olmuş muydunuz? Evet, abone olmuşsunuz şimdi. O yüzden destansı vermedim. Böyle devam etmiyorum arkadaşlar. Bok gibi. Ender. Bitti. Bu kadar sanmayın arkadaşlar. on tane daha açacağız. Bugün gelen teklif geldi on tane. Evet. Bu iki olacak. Ya hadi ya. Lan bir tane bari gizemli ver ya. Arkadaşlar hiçbir şey vermiyor ki bu. Hadi. Lan gizemliye dön ya. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Lütfen hadi. Ya hediye bitti ki amına ya. Neyse arkadaşlar, şuraya geleceğiz. Buradan bir tane aşamalı açacağız arkadaşlar. Aşamalı. Bunlar güzel şeyler çıkıyor bazen, ben bunu söylüyorum. Bir, iki, üç. Haydi bakalım, Allah belanı. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Yani Brawl Stars videolarda gelmeye devam edecek. Herkese bay bay.